Acı değil bu. Güzel annem. Senden başka hiç kimsem kalmadı.
Artık senin hiçbir söylediğine inanmıyorum.
Ben olmasını izleyemem artık.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin 205. bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Dilan, annem öldü. Baran, o kadın bizden bir şeyler saklıyor. Dilan, bununla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Sabiha, yaşadığım bir acı değil. Dilan, senden başka kimsem kalmadı. Gül, kararımı verdim. Sabiha, Cevahir bu kötülükten kurtulacağım. Baran, bunun senin başına gelmesine seyirci kalamam. Hasan, artık yapacağımı biliyorum. Arkadaşları Sabiha'ya annesinin öldüğünü söyleyince Dilan, nasıl halledebilirim, diyor. Dilan bunu duyunca o kadar hayal kırıklığına uğradı ki Sabiha da tüm bunları yapmaktan hoşlanmadı, tüm bunları Cevahir'in emriyle yapmak zorunda kaldı. Aksi takdirde Havin ve Dilan'ı öldürecektir. Burada Baran diyor ki, o kadın bizden bir şeyler saklıyor, ona inanmıyorum. Umarım Baran yakında Dilan'ın annesinin hayatta olduğunu ve Sabiha'nın da Esra Yılmaz olduğunu öğrenir. Peki arkadaşlar, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında görüşlerinizi paylaşın. Ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.